Günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşlar. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bütün çocuklarımızın bayramı. Şimdi biz de koşturarak yetiştirmeye çalışacağız. İnşallah yetişiriz. Bilemiyorum ama.
Yani saat dokuz otuzda.
Annem yollar kapalı dedi babam. Bilemiyorum. Ee, sanırım yürüyüş varmış orada. İnşallah.
Eğer şeyse benim ev kartım yanımda yani.
Şey ücretsizmiş. Ben de kart aldım yanıma da.
Ha tamam. Ben telefonumun arkasına koydum.
Bugün ücretsizmiş. Bismillah. Geldiniz, hoş geldiniz yeni gelenler. Kim var çatıdaki? Hemen beğenmişsin. Teşekkür ederim. Bir de silüetini görelim. Göster bize gerçek yüzünü. Haydi bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Günaydın, günaydın, günaydın. Amca dur şimdi. Hoş geldiniz. Günaydın Hakan. Uyumamışsın. Ya da uyudun uyandın mı? Ne yaptın peki? Bir yandan ben de şu takılarımı takayım arkadaşlar. Hoş geldin. İlk beğeni senden, ikinci beğeni kimden? Ah be, uyudun mu? Uyumuş olabilirsin. yedide geliyorsun. Uyudun mu? Takılarımı takayım bir yandan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz yayınıma.
Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Ay, erken kalktın yani benim yüzümden. Ben de kalktım ama böyle işte. Videomu paylaştım ya. Bir daha uyuyamadım. Niye? Bir baktım hani e, canlı yayınımız ne kadar izlenmiş diye. İyi ki bakmışım. Video yayınlanmış gece kendi kendine. Daha doğrusu ben e, saat on beşe e, ayarlarken gece üçe ayarlamışım. Baki hoş geldin diyeceğim, demeyeceğim. Demek ki olumsuz bir şey yazdın. Bir daha tekrar videoyu yükledim. Sonra o yüklediğim video yüklenmedi. Sildim. Tekrar artık yüklensin dedim. Sabah düzenleyeyim. Sabah hemen kalktım. İki dakikada bir düzenleme yaptım. Allah'tan ses düzenlemesi falan yapmamışım. Onlar çok zor oluyor ses düzenlemesi çünkü. Altyazıları. Çok üzülürdüm. O çok zaman isteyen bir şey. O yüzden yapamıyorum. Efendim. Kamera net değil. Anladım. İnternetten dolayı mı acaba? İnternet çekmiyor olabilir. Hakan. Şu an nasıl? Hani hareket halindeyim ya. Hoş geldiniz yeni gelenler. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorumlar yapmayı unutmayın lütfen. Ah sen günaydın, hoş geldin. Günaydın, günaydın. Şu an nasıl ekran? Görüntü nasıl? Ya. İyi çekmiyor. Muhtemelen yollardan kaynaklı. Bir de bugün bayram olmasından dolayı mı acaba? Teşekkür ediyorum Hakan. Şu an nasıl? Hala öyle mi? Hava da bulanık zaten. <laughs> Tamam. Arkadaşlar hediye beğeni atın lütfen. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar iyi olur. Ben şimdi durunca atacağım kuzum.
Teşekkür ederim. Kesene bereket. Aynı mı? Belki konum değişince daha iyi olur. Hareket halinde olduğum için belki de. Tandoğan yolu kapalı mıdır arkadaşlar? Maltepe'ye girebilir miyim? Bir bakabilir misin Ahsen? Yoksa e, bir yerlerde inip metro ile gideceğim. Yürümem lazım. Kuzucuğun hiç kalmasın. Arkadaşlar yazın, emoji atalım. Bol bol emoji atalım yayınımıza. Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınımıza like atın lütfen. İnşallah köprüde yoğunluk yoktur. Burada birazcık bir yoğunluk var ama hani iş günü değil. İş günü olmadığı için o kadar yoğun olmaz diye düşünüyorum ama köprü inşallah yoğun değildir. Arkadaşlar dua edin bana. Daha erken çıkmam gerekiyordu. Ancak hazırlanıp çıkabildim. <coughs> Kahve bile içmedim bugün yani. Düşünün artık ben kahve içmeden yola çıktıysam vardır. Buralar fena değil. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamam, durunca hemen sabitleyeyim.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Çok mu ses var? Biraz şuradan açayım. Aksen yol nasıl? Tandoğan açık mı? Bakabildin mi? Ben gidebilir miyim? Mühendisin okulunu biliyorsun. Ay lütfen beğenilerimizi atalım arkadaşlar. Ekrana çift tıklayacaksınız. Kapalı mı? Ben nerede ineyim? Neyse deneyeceğim ya. Araç olarak deneyeceğim. Teşekkür ediyorum. Hediyeyi beğenin arkadaşlar. Kesene bereket Hakan. Valla buralar serbest gibi. Araç için açık olabilir diye düşünüyorum. Eğer kapalıysa da artık Aski'den filan metroya atlar giderim. Şansımı deneyeyim. Yoksa dış kapıda arabayı park edip oradan metro ile gideyim diyordum ama hadi bakalım deneyelim şansımızı. Kapalı dedi ama illa ben kendi gözümle göreceğim. Bu kadar araba nereden gidecek? Kızılay'ın dönüşü kapalıymış. Her tarafı kapalı. O zaman oraya hiç giremeyiz. Şeyden belli olur. Tamam. Belki sabah olduğu için izin verirsen. Ama bu kadar araba nereye gidiyor? Nasıl gidecek? Aski'yi geçtik. Yoksa Aski'ye inip Aski'den metro ile gideceğim. Gerçi gara dönünce oralarda bir yerlere park etme şansım olur mu zannetmiyorum ama. Vallahi arabalar giriyor ya. Yoksa arabalar hiç bu yola giremez.
Kuzum ayağın iyi misin? Vallahi açık. <laughs> Açık. Arabalar buraya kadar geliyor ama dönemiyor mu?
Anne.
Transit mi geçiyoruz acaba? Bakayım.
Anne.
Efendim anneciğim?
Gelmişiz on altı dakika sürdü.
Anneciğim, trafik olmadığı zaman zaten öyle burası.
Evet.
Neyse şuradan gideceğim.
Hı.
Vallahi açık şu an.
Çok fazla trafik gözükmüyor.
Ay çok şükür. Ne zaman demek ki belirli saatten sonra burayı kapatırlarsa Ankara mahvolur.
Daha açık değil ki, daha açılmadı Anıtkabir. Anıtkabir'den mi bahsediyoruz? Daha Anıtkabir açılmadı.
Martin hoş geldin.
Açılıp açılıp.
Hayır Anıtkabir demiyorum anneciğim.
Neden dolu olsun ki sadece burası?
Annem bu yol kapanacak şimdi. Yürüyüş varmış da.
Ha. E tamam şuradan gideriz.
Hayır öbür yol açıksa oradan gideceğim. Kızım buradan park etmek daha rahat.
Ama polisler var.
Polis olsun ne yapayım polis annem.
Yani onun dolayı kapalı olabilir.
Hayır polis her zaman oluyor burada anneciğim de.
Hı.
Ama kapatmak için de
Polislerin işi de zor.
buradan girecektim de oradan. Oo, oo. Evet. Maltepe'ye giriş kapalı mı? Yok değil. Henüz açık.
Geri dönmüyor.
Girebilecek miyiz? Girebiliriz ya. Yaya olarak ara yolları kapatmışlar. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Allah bekliyorlar. Ay çok şanslıyım. Allah'ım yüzüme baktı. Ben geç kaldım diye böyle stres yapmıştım. Giremem demiştim. İyi ki kimseyi dinlememişim. Ama sonra arabam burada kalır da buradan çıkamazsam <laughs> arkadaşlar bilmiyorum. Sonrasında artık metro ile bir şeylerle gideceğiz.
Benim galiba bankamda kaç liram var?
Sorun değil annem, bugün ücretsiz.
Ha tamam. Nasıl yani?
Hı hı, ücretsiz kullanabiliyoruz bugün. Toplu taşıma araçlarını.
Aa çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Evet. Şurada yer var mı diyecektim ama garaj girişi.
Hmm, ben boşuna atıyorum. Ya okulumuza geldik.
Evet.
Neden yukarıdan gelmedi?
Hı?
Neden yukarıdan gelmedi?
Nasıl yukarıdan geleceğim anne?
Şuradan yani.
Annem oraya niçin oradan gidiyorduk? Çünkü şey diye gidiyorduk oradan. İstersen seni bırakayım mı?
Beni bıraksan ne yapacaksın?
Ama daha var zamanımız. Arabayı park yeri bulacağım.
Ben arabadan bırakarsın be. Ben belki arkadaşlarım gelmiştir ya, ben sınıfa falan çıkayım.
Hayır canım. Dur bakayım, arabaya park yeri bulacağım.
Hocalara falan selam ver.
Arabaya park yeri bulacağım anne.
Ama inşallah merdivenlere çıkabilirim de çok acıyor bacağım anne ya.
Okul açık mı acaba? Çok incitme kendini kuzum da. Şurayı tek yapmışlar.
Aa,
Buralarda imkanı yok. Araba parkı da bulmak da sorun.
benim okulum. Aa, İbrahim Hoca.
Arkadaş. Hani?
Bilişimci arkadaşım yürüyen okula gidiyor.
Hangisi? Hmm.
Şu kulaklığımı çıkartayım.
Şurada araba arka arkaya durmuş.
Arabada kalsın kulaklığım değil mi?
Acaba orada.
Yani kulaklığımla hiçbir şey yapmayacağım. Bunu alayım.
Bir.
Teşekkür ederim.
Şuraya girebilirdim herhalde. Ya şu içeri girebilsek yani.
Aa, bir sürü bakacağım. Çok heyecanlandım şu an. Biz mi çok erken geldik yoksa
Biz biraz erken geldik de.
onlar
Şuraya girsem.
park yasak diye bir şey gözükmüyor yani. Herkes park etmiş zaten.
Şuraya aynalarımızı da kapatalım.
Camlarını da kapat anne.
Hı?
Camlarımızı da kapat.
Tabii ki anneciğim. Teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Ay bu acemiliğim tuttu. Yemin billah.
Martin de hoş geldi. Gelmiş.
Acemiliğim tutar, tutar mı? Bazen insanları tutuyor yemin ederim.
<laughs> Stresten, stresten. Olur öyle şeyler.
Bir bak bakayım arabaya.
İneyim mi şu an?
Öbür taraf kapıdan in bakalım.
Yok da araba gelmiyor.
Annem oradan inme.
Anne oraya nasıl geçeyim?
Bir bak bakalım şuradan. Geçersin anneciğim.
Anne bacağım acıyor.
Nasıl? Sıfır mı? Cama. Dur şeyle yapayım.
Ben geçemiyorum. Ben çıkamam kendine.
Ha, duba var. Tamam, sıfır fark etmişim gibi geliyor. Hadi dik- dikkatlice in bakayım oradan. İnşallah araba yok. Arabalar da rahat geçiyor buradan. Tamam.
Ay. Nasıl? İyi mi?
Güzel. Güzel güzel.
Kime defol git diyorsunuz? Ne?
Şu ön tekerleği şöyle. Şurası. Şu tarafa. Ha tamam düzeldi.
Bu da şoför olacak ya. Allah arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Annesinin kızısı. Öğreniyor çocuklar. Vitesini nasıl kullandığını öğreniyor. Nereden vites takılır onu öğreniyor. Ay burası. Şöyle bağlayayım arkadaşlar. Biraz çok ağır olduğu için düşmüş birazcık. Bak bak ya. Erken bile geldik. <laughs> Normalde dokuz buçuk dediler. İyi. Aa, şimdi şemsiyemizi yanımıza alalım mutlaka. Siyah nasıl olmuş sarının üzerine bu bluz arkadaşlar? Diğer. Bir dur kızım iki dakika. Aa, üstüme iyilik sağlık. İlacımı alacağım. İki dakika hemen. Ay beğeneceğim beğeneceğim. Bir dakika hemen bir makyaj yapmışım. Bu kadar da soluk olmayayım. Hafif bir ruj süreceğim valla. Evet. Nasıl oldu? İyi oldu değil mi? <laughs> Geliyor bana. Ne kızım? Ee, şunu alayım.
Bizim okulun başlamadı.
Ha, ona gülüyorsun.
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi size kolye...
Değil artık ya.
Ko- Bir dakika yavrum. Kolyeyi soracağım. Bu siyah kolye mi yakışmış? Ee, yoksa bu akik kolye mi takayım? Hangisi? Hadi fikir verelim. Bu biraz daha aşağıda oluyor. Takınca. Hangisi daha güzel olur? Hangisi güzel olsun? Bu mu? Siyah mı? Hadi hemen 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 yorum yazın. Ben de bu arada hediyeyi beğeneyim.
Ben o pembe dedim sana.
Sen pembe mi dedin? Melis pembe diyor arkadaşlar.
Evet.
Ben siyah taktım ama hediyeyi bulamadım.
Siyah takma bir kere. Allah'ım.
Beğenmediğim var mı? Hepsini beğendin mi? Ama Meloş müzik dinleyeceğim dedi ben. Genelde arabada dımtıs açıyorum ya, bugün dımtıs açmadım, o yüzden sustum. Yazıların hepsini göremedim. Şimdi arkadaşlar bu mahalleye girdik. Pembe takıyorum. Melis pembe diyor. Hadi kızımı dinleyeyim. Kızımı dinleyeyim. Siyah beğendin değil mi? Ben de siyah beğendim de. Ama Melis böyle dedi. Bu da belli olmuyor diye. Aslında istemiyorum. Böyle morun üzerinde falan çok hoş duruyordu. Hangisi? Siyah. Tamam. Tamam siyah. Ben de siyah beğenmiştim. Hemen yüzüklerimi takalım. Ee,
İsyan ediyorum. Neden siyah kolyeyi taktın?
çünkü siyah istediler. Hayranlar.
Beyaz daha, ay beyaz. Pembe daha güzel.
Pembe kolye olarak çok güzel ama siyah da yakışma olarak anneciğim. Bu daha güzel yakıştı arkadaşlarımız. Biz çok erken geldik bu arada.
Yeter artık.
Şuradan şemsiye alır mısın kızım?
Şemsiye mi?
Evet alalım, hava birazcık ayarsız.
Anne hava çok güzel.
Yağacak gibi sanki. Yağmur mu var orada? Aa. Neyse, Melis'in almaya niyeti yok. Ben alayım.
Anne şemsiyeye hiç ihtiya ihtiyacımız yok çünkü yağmur mağmur yok yani.
Annem belli olmaz. Şöyle yanımda olsun benim saçlarım akarsa bu sapsarı.
Ben nasıl aldım? Kapı açılmıyor oradan.
Elbise mahvolur. Ne alacaksın?
Gel gel artık. Bilmem ki.
Annem erken bile geldik. Birazcık şöyle yürüyüş önce.
Yürüyüş falan yapmayalım. Ben, ben arkadaşlarımla eğlenmek istiyorum. Ben arkadaşlarımla.
Orada birisi sivitini unutmuş.
Ne?
Orada birisi sivitini unutmuş. Ay dur. Şu bazı şeylerin çok görünmesin arabada. Aynamızı da kapatalım da ihtimale karşı. Vallahi sıfır yanaşmışım arkadaşlar. Arkada da bayağı yer var aslında ama. Şöyle göstereyim.
Hadi anne.
Güzel yanaşmışım. Tam aynadan göremedim ama. Yani artık ezbere biliyormuşum gibi sanki arabayı geliyor bana.
Birisi camı şuraya çıkmış.
Anahtarı.
Anahtar yok.
Ay yine birisinin eşyası düşmüş. Sizinkilerindir.
Arabanın bir tane camı çıktı.
Hmm. Dikkat etmedim annem. Açık olsun, bir şey olmaz. Burada çok hırsız olmaz. Ay ağacın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Böyle sarılayım desem kolum yetişmez. Melis'le ikimiz sarılalım desek yine yetişmez. Gövdesine şöyle sarılalım mı? Gel. Gel bakayım yetişecek mi? Tut. Vallahi yetişmez. Buradan yetişir ama bu taraftan yetişmez. <laughs> Vallahi böyle sarılamadık ağaçtan. <laughs>
Yetişemedik.
Ben kapıları kapattım.
Ver ben tutayım.
Benim değil. Başka birisinin şeyi, camı açık.
Ver ben tutayım mı?
Heh, yok annem sen tutma.
Ha.
Şöyle yanımda dur.
Hmm. Şey aklıma geldi.
Evet bir
Okulun ilk gün canlı yayın mı açmıştık? Bir gün canlı yayın açmıştık. O, o zaman da böyle yürüyorduk. Yoksa video mu çekmiştik?
yok canlı yayın açmamıştık, video çekmiştik.
Ha, video çekmiştik, evet.
Karne gününde. Karne gününde yapmıştık. Öyle arkadaşlar, şimdi kapatayım. Ben yine Rabiş'le buluşunca açacağım size yayın.
Aynen.
Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bay. Benim kombini çek be.
Evet, Melis de bugün en tek giyindi.
Evet.
Hanım kız olduk artık. Hadi görüşürüz.